Merhaba, bu videomuzda Aerocool markasının Project 7 isimli sizlere yeni nesil bilgisayar kasasını tanıtacağız. İki tane kutu olmasının sebebi videomuzda siyah ve beyaz renklerini tanıtacak olmamız. Dolayısıyla incelemenin başında siyahla size kasayı genel olarak tanıtacağız teknik olarak. Ardından da beyaz kasamızın estetik özelliklerini, yani farklılıklarını sizlere yakından göstermeye çalışacağız. Kutumuzun üstünde de şu şekilde yaklaşalım. Belirtildiği gibi Tempered Glass ibaresi hem yanda hem de kutunun önünde farklı yerlerde gözüküyor. Tempered Glass bu kasanın arkadaşlar farklı versiyonları da var. AeroCool Project 7'ın plexi camlı olan versiyonu da var. Dolayısıyla eğer ürünü inceliyorsanız yurt dışındaki linklere bakarken bunu da göz önünde bulundurun. Çünkü Aerocool farklı versiyonlar yapıyor. Hem fan adetleri olarak hem de yan panel seçeneği olarak. Türkiye'ye gelen model ise özel bir model. Hem tempered glass olması hem de fan sayısıyla. Kutumuzu açtığımızda fiziksel özelliklerinden bahsederken zaten bunlarda detaya gireceğiz. Evet, şimdi Project 7'ın kutusunu açalım ve Aerocool'un yeni oyuncu kasasına yakından bakalım. AeroCool Project 7'ı kutudan çıkardıktan sonra ilk dikkatimizi çeken şey Tempered Glass versiyonu olduğu için tamamı yan tarafı Tempered Glass, yani dayanıklı, çizilmeye karşı, darbeye karşı dayanıklı bir camla kaplı olması. Bu sayede kasanın içini kusursuz bir şekilde görebiliyoruz. Bunun plexiglass kasalara göre en büyük artısı tabii ki camın, özellikle plexiglass farklı açılarda, yani kasayı döndürdüğünüz vakit filan çapraz açılarda berraklığı cam kadar olmuyor. Dolayısıyla hem dayanıklılık hem de içerisinin daha net gözükmesi açısından Tempered Glass çok sıra dışı bir özellik. Ve bu Tempered Glass da çok silikon destekli, oldukça kolay bir şekilde çıkarabileceğiniz ama yerine tank gibi tutturan camı özel parmak vidalar mevcut. Kasanın ön tarafında benzen halkasına kimyada benzeyen bir altıgen yapı var. Burası tamamen LED çerçeve olarak. Bunu videonun ilerleyen bölümlerinde canlı olarak nasıl çalıştığını göstereceğiz. Kasanın üst tarafında ve üst panelin bitimine doğru olan bölümle alt tarafta yine aynı şekilde ızgaralı kesikler var. Bu da kasanın agresif tasarım çizgisini tamamen başından sonuna kadar devam ettirmesini sağlıyor. Alt tarafta ise görmüş olduğunuz gibi çapraz böyle ortalama 40-45 derece açı gibi bir ayak çıkışını görüyorsunuz. Bu da oldukça iddialı bir şekilde hem yere ağır basmasını sağlıyor hem de sıra dışı bir görüntü sağlıyor Project 7'a. Kasanın Türkiye'ye gelen versiyonu yurt dışındaki incelemelerde göremeyeceğiniz gibi özel getirtildiği için arkada bir, önde iki olmak itibariyle Türkiye'deki versiyon 3 adet PWM fanla gelmiş durumda. Bu PWM fanların da en büyük artısı düşük hızda ve yüksek hızda işlemcinizden gelen hız datasına göre çalışması. PWM'i bilmeyenler için hızlı bir geçiş yapacak olursak, PWM işlemcinizin ısısına göre fanın hızının artması ve azalmasını anakart üzerinden aktaran bir teknoloji. Dolayısıyla 4 pin PWM destekli fanlarla işlemciniz ısınırsa fanların hızınız artıyor. İşlemciniz yavaşlarsa fanların hızınız azalıyor ve bu otomatik olarak gerçekleşiyor eğer fanlar destekliyorsa. Project 7'da da PWM destekleyen fanlar seçilmiş. Bu da düşük ses ve duruma göre maksimum performansın otomatik olarak sağlanması amaçlanmış. Bunun dışında zaten Project 7'nin içinde birazdan yakından bakacağız. 6 adet fanı PWM olarak bağlamanızı sağlayan küçük bir kart bulunuyor. Buna da birazdan yakından bakacağız. Yani bütün fanları gerekirse kasanızın slotlarını kaplayacak kadar fanı bu aparata bağlayıp kablo karmaşası yaşamadan tek bir merkezden yönetebiliyorsunuz. Şimdi kasanın üst paneline, içine ve fiziksel özelliklerine yakından bakalım. AeroCool Project 7'ın içine geçmeden önce sizlere Tempered Glass bölümüyle alakalı bir bilgi daha vermemiz gerekiyor. Tempered Glass'ın 4 tane vida ile tutturulduğunu söylemiştik. Şimdi bu vidaları hızlı bir şekilde çıkaracak olursak, bu vidaların bulunduğu yerlerde silikon destek olduğundan bahsetmiştik. Şu şekilde çıkaralım. Şimdi bazı arkadaşlara bu yaptığımız iş tehlikeli gözükebilir ama Aerocool'un burada nasıl bir önlem aldığından bahsedeceğiz. Gördüğünüz gibi tek parmağımla şu anda tutuyorum. Bu oldukça önemli çünkü cam çok hafif bir materyal değil ve hassas bir materyal. Görmüş olduğunuz gibi parmağımı çektiğimde duruyor. Bu tehlikeli bir şey olabilir. Bunu yapın diye söylemiyoruz. Ancak Aerocool burada çıkıntılı bir 4 vida taşıyıcı yaparak, şurada çok ufak, bunları birazdan yakından göstereceğiz. Camı üstüne oturtmanızı sağlıyor. Yani silikon yuvayı şu şekilde camın üstüne hizaladığınız zaman, şimdi tam hizalamak biraz el alışkanlığı gerektiriyor. Evet, hizaladık bu bölümü. Bu bölümde de bastırdığınız zaman bu silikonlar cam taşıyıcıları içine alıyor. Dolayısıyla cam elinize direkt düşmüyor yan panel olarak. Şimdi camı kenara koyalım ve kasanın içine bakalım. Kasanın içinde burada 2 adet 2,5 inç SSD disk yuvası yer alıyor. Burada ise 3 adet fanın takıldığı bölümü görüyorsunuz. Arkada zaten fanımız olduğunu bahsetmiştik. Buradaki bölüm, görmüş olduğunuz ızgaralı bölüm diğer taraftan ulaşılabiliyor ve bu power supply'in takıldığı bölüm. Aynı zamanda sabit diskler de şurada. Dolayısıyla burada power supply kanalı için, yani power supply ve 3,5 inç sabit diskler için alt tarafta bir hava tüneli var. En alttaki fan da zaten buraya genel olarak demir ızgaralar içinden hava üflüyor. Dolayısıyla kasanın altında ısınan havayla üst bölümü, yani donanım bileşenlerinin olduğu bölüm ayrılarak daha etkili bir hava transferi sağlanmış. Görmüş olduğunuz gibi yine kabloların giriş çıkışı için de burada bir çıkıntı yer alıyor. Buna birazdan yakından bakacağız o açıdan gözükmüyorsa.
Şimdi kasayı biraz daha döndürelim. Diğer açıdan da arka tarafından da yakından bakalım. AeroCool Project 7'ın arka tarafına geldiğimizde CPU soğutucu montaj boşluğunu görüyoruz. Büyük soğutucular veya da sıvı soğutmalar için bu bölümden işlemcinin arkasına gelen plakayı kolaycıkla takıp çıkarabiliyorsunuz. Onun haricinde sünger destekler var. Power supply'ın alttan daha stabil şekilde desteklenmesi ve vibrasyondan doğabilecek seslerin engellenmesi açısından. Burada power supply'ın altına gelen bölümde çıkarılabilir bir filtre var. Bunu kasanın yan yatması halinde altını da göstereceğiz. İki tane 3,5 inç disk burada yuvası yer alıyor. Yine aynı şekilde şurada da iki tane 2,5 inç disk yuvamız var. Yine kasanın iç tarafında olduğu gibi küçük özel kızakları var 2,5 inç disk yuvalarımızın. Onun dışında burada genel olarak kasamızın arkadan görünüşünü şuradan kablolar bu kanal üzerinden giriyor. Yani anakartınızın ve güç kablolarını buradan soktuğunuzda bu arka taraftan çıkarıp şu bölüme toplarsanız kasanızın hiçbir şekilde ön tarafta kablo karmaşası olmadan sistemi başarıyla toplamasını sağlayabilirsiniz. Böylelikle de maksimum hava akımı sağlanmış olur. Ön tarafta ne kadar kablo varsa hava akımı o kadar etkilenecektir. 2 adet de karton kutu var bu 3,5 inç disk aparatlarının içine takılı. Bunların içinde kasanın ekstra aparatları, montaj aparatları yer alıyor. Şimdi kasanın içindeki ve altındaki diğer özelliklere yakından bakalım. Bir de üst panele yakından bakalım. Project 7'ın alt tarafı da üst tarafından gözüktüğü gibi oldukça ilginç bir tasarıma sahip. 4 adet bölümde kauçuk ayaklar var. Yani ayağın alt bölümünde 4 nokta var. Özellikle sürtünmeyi sağlayan, yüzeyi çizmeyen ama kasanın yüzeye eşit bir şekilde ağırlığını dağıtmasını sağlayan. Aynı zamanda geri kalan bölümde de tasarım olarak oldukça ilginç bir çizgi halinin kasanın genelinde devam ettiğini görüyorsunuz. Bu sıra dışı tasarımın alt bölümünde de yine Power Supply'ın altına gelen ızgara bölümü burada agresif bir şekilde o altıgen yapının devamı yine kasanın altında da mevcut. Burada çıkarılabilir bir fan filtresi var. Bu ancak alt panel çıktıktan sonra çıkarılabiliyor. Dolayısıyla fan filtresi zaten Power Supply'ın altına gelen fan filtresi için burada vidalar var arkadaşlar. Bu vidalar söküldükten sonra alt paneli çıkarıp bu fan filtresini temizleyip kasanızın daha temiz olmasını da ilerleyen dönemde sağlayabilirsiniz. Zaten fan filtresinin artısı power supply'ın toz almamasını sağlamak. Çok sık temizleyeceğiniz bir fan filtresi değil. Ancak böyle bir imkanınız yine var. Şimdi kasanın üst paneline ve üst panelinin içine ve ön paneline yakından bakalım. Project 7'ın üst paneline gelecek olursak özellikle 2 adet USB 3.0, 2 adet USB 2.0, 1 adet power tuşumuz var, 1 adet reset tuşumuz var. Bunların altında ışıklar var ve 1 adet LED kontrolcümüz var. Görmüş olduğunuz gibi.
Bu LED'imizin hem çalışma konfigürasyonunu hem de rengini belirleyen bir tuş. Dolayısıyla birazdan zaten canlı olarak en sıra dışı özelliği olan Project 7'ın ışıklarını gösterirken size bu tuşu kullanacağız. Ve burada da SD kartla micro SD kart yer alıyor. Ses ve mikrofon girişi yine burada. Ancak burada şunu belirtelim. Burada pembe ve mavi gibi ya da pembe ve yeşil gibi irite eden renkler yok. Tamamen kasanın siyah ve piyano siyah bu bölümde gördüğünüz konseptiyle uyumlu. AeroCool Project 7'ın oldukça detaylı bir kutu içeriği var. Bu kutu içeriğinin iki bölümden oluştuğunu sizlere daha evvel 3,5 inç disk yuvalarının içinde karton kutularda geldiğini söylemiştik. Bu kutuları açtığınız takdirde kablo toplayıcı bantlar var, cırt bant şeklinde. Gerekli vidalar var anakart montajı için ve diğer disk montajları için. LED bağlantılarımız için konvertörlerimiz var, dişiden erkeğe uzatmalarımız. Onun haricinde zaten kasamızın cam panelini açarken açtığımız vidalar, parmak vidalarımız ve en önemli bileşenlerden biri olan bir fan kontrolcü bölümümüz yer alıyor. Bu aslında PWM datasının çoklanmasını sağlıyor. PWM çoklayıcı diyebiliriz buna. Bu sayede bu aparatı kasada arkada gördüğünüz yine 3M'le kasanın içinde herhangi bir yere cırt bantla sabitleyebilirsiniz. Ve bütün fanları, kasadaki bütün fan slotlarına taktığınız PWM destekli fanları bu aparata takarak tek merkezden aynı anda işlemcinizin hızıyla kontrol edebilirsiniz. Bir diğer önemli bileşen de 39-40 santim civarında olan bu LED şerit. Bu LED şeritte de kasanın önündeki LED'lere ek olarak kasanın içinin aydınlatılmasını sağlayabiliriz. Şimdi biz birazdan zaten bu LED'i ve kasanın önündeki LED'in takıldığında, güç verildiğinde nasıl çalıştığına yakından bakacağız. AeroCool Project 7'ın LED'lerinden bahsedeceğimiz bölümümüze geldik. Kasamızın videosunun başından beri kasanın LED'leri ve ışıklandırma sisteminin ne kadar ilginç olduğundan bahsediyorduk. Şimdi burada ön tarafta görmüş olduğunuz ızgarada öncelikle fan filtresi olduğunu ve buranın 3 fan aldığından bahsedelim. Çünkü daha diğer çekim açılarında yeterince gözükmemiş olabilir. Onun dışında kasanın yan tarafında görmüş olduğunuz şerit led kutu içerisinde geliyor ve bu 39-40 santim civarı bir şerit led. Bu şerit led de yine ön taraftaki panelden kontrolcü aynı olduğu için aynı anda aynı rengi ve aynı modu gerçekleştirebiliyor. Biz arkasındaki manyetik mıknatıs sayesinde kasanın power supply tüneline, alt tünel bölümüne uyguladık. Ancak siz dilerseniz hiçbir iz bırakmadan kasanın farklı metal yüzeylerine uygulayabilirsiniz. Örneğin şu bölümün alt kısmına uyguladığınız takdirde bütün parçalarınız yukarıdan aşağı kasanızın önündeki renkle aydınlatılacaktır. Onun dışında söyleyebileceğimiz üst tarafta renk ve mod değişikliği var. Burada görmüş olduğunuz gibi şu anda kalp atışına benzeyen bir mod var. 1, 2, 1, 2.
Gidiş gelişi LED'in yavaştan hızlıya değişiyor. Bastığınızda kapandı. Bir daha bastığınızda normal standart aralıksız yanma modunda. Bir daha bastığınızda ise yavaşça yükselen ve yavaşça azalan bir nefes alma modu diyebiliriz buna. Yani biri kalp atışı, biri nefes. LED'in rengini değiştirdiğimiz modumuz burada yer alıyor. Sırayla renkler arasında geçiş yapalım. Bütün renkler arasında sırayla geçen de bir mod yer alıyor. Görmüş olduğunuz gibi burada renkler arasında sırayla geçiş sağlanıyor. Kısacası AeroCool Project 7 tamamen, tekrar bir sabit LED modunu alalım. Daha rahat LED'in gücü gözüküyor. Kısacası AeroCool Project 7 oldukça sade de olsa agresif ve iddialı bir tasarıma sahip. Aynı zamanda çok ciddi bir havalandırma var. Eğer videonun bu bölümünde neden fan sesi fazla çıkıyor diye merak ediyorsanız, kasa gürültülü mü diye, sizi kesinlikle bu konuda temin ederiz ki şu anda power supply'ı kısa devre yaparak bu fanları çalıştırıyoruz ve LED'leri. İçinde sistem olmadığı için. Dolayısıyla fanlar PWM datası üzerinden değil, son sürat çalışıyorlar. Tam güç çalışıyorlar. Ancak normal bir sisteme takıldığı zaman %50-60 gibi, belki 70 gibi yüklere varmadan işlemci ciddi olarak PWM'e yüksek fan hızı vermediğinden dolayı kasa oldukça sessiz çalışıyor. Ancak şu anki duyduğunuz ses kasanın tam güçte en agresif bir şekilde bütün fanlar son sürat dönerkenki sesi. Dolayısıyla bunu gürültü seviyesi olarak düşünmeyin. Şimdi videoyu bitirmeden önce Project 7'nin özelliklerini, teknik özelliklerini özet geçecek olursak, kasanın önünde 360 mm ve 280 mm radyatör takma imkanımız var. Üst panele 240 ile 280 mm sıvı soğutma radyatörü takma imkanımız var. Onun haricinde 375 mm'ye kadar buradaki derinlikten başından sonuna kadar zaten gidiyor. Ekran kartı takma imkanımız var. Zaten 37,5 santimlik ekran kartı pek yok arkadaşlar şu an için güncel kartlarda. Maksimum soğutucu yüksekliği derinliği itibariyle de 165 mm olarak görünüyor. Alt taraftaki power supply bölümünde ise 200 mm'lik bir power supply takma bölümümüz var. Çünkü power supply'ın bittiği yerde de 3,5 inç disklerimizin olduğu raylar yer alıyor. Dolayısıyla orada 20 santim gibi bir limitimiz var. Bunun dışında Project 7'nin en önemli özelliği tabii ki önündeki ledleri, kart okuyucusu, iddialı tasarımı ve Türkiye'ye gelen versiyonunda bulunan Tempered Glass'ı. Şimdi kasanın Beyaz renkli versiyonuna bakalım. AeroCool Project 7'ın iki rengi olduğundan videomuzda bahsetmiştik başında. Project 7'ın beyaz olan modelinde üst panel ve alttaki ayak bölümü beyaz olmanın dışında ön panel ve kasa içindeki bölümlerin hepsi aynı. Kasaya arkadan da bakacak olursak eğer şu şekilde görmüş olduğunuz gibi arka tarafta siyah. Yani buradaki yan kapak şu şekilde bakalım. Buradaki yan kapak, pasif olan yan kapak ve üst panel beyaz. Onun dışında kasaların bütün özellikleri ortak. Tempered Glass olarak gelen Türkiye'ye ve 3 adet PWM fanla gelen Tempered Glass Edition 3 fanlı Project 7 serisinin üst tarafının beyazlığı kasaya siyah beyaz renklerinin kombinasyonunu sevenler için ilginç bir hava katıyor. Özellikle kasanın üst panelindeki ızgaraların siyah olduğunu ve fan kontrolcü bölümünün bağlantılarının olduğu bölümünde piyano siyah olduğunu düşünürseniz mat beyazdan gelen kasanın siyah ızgaralar ve piyano siyah bir detayla oldukça agresif ve iddialı bir görüntüyü aynı anda sergilediğini göreceksiniz. Beyaz ve siyahı sevenler için de beyaz modeli düşünülebilir. Bu videomuzda AeroCool Project 7'ın sizlere hem teknik özellikleri hem fiziksel özellikleri hakkında ve ledleriyle ilgili bilgi vermeye çalıştık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere demeden önce kanalımıza üye olarak bizlere destek vermenizi her daim bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.